Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün kritik haberler var. Kritik haberlerden gündüz kuşağında bir demet sizlerle buluşmak istiyorum. Akşam haberlerinde gece yatmadan önce bir doz Bilal Feyza iyi gelir der ve gece haberlerinde de tekrardan buluşacağımızı burada söylüyoruz. İlk olarak Pakistan. Maalesef İmran Han'dan çok da iyi haberler gelmiyor. Pakistan eski başbakanı. Pakistan eski başbakanı İmran Han bir yıldan fazladır Pakistan'da tutuklu bulunuyor biliyorsunuz. Zor bir süreç geçirmişti kendisi. Başbakanlığı döneminde meclis kararıyla, mecliste güven oylamasıyla düşürülmüştü. Ardından hükümete karşı bir darbe girişimi diyeceğimiz bir adım cereyan etmişti. Ordu tarafından, Pakistan ordusu tarafından ve diğer taraftan ise yapılan seçimlerden sonra İmran Han'ın partisi birinci gelmesine rağmen, hani parti seçimlere girmeye yasaklandı ama işte milletvekilleri bağımsız olarak seçimlere girdi ve milletvekilleri büyük bir oy oranıyla seçildiler. Fakat gerekli parti kurma noktasında, hükümet kurma noktasında birliktelik sağlanamadığından dolayı hükümetin başına gelemedi ve hapse atıldıydı. Bir yıldan fazladır hapise tutulan İmran Han sağlık durumunun iyi olmadığı, kötüye gitti ve zor şartlardan ardından İmran Han için kritik uyarı geldi. Türkiye İmran Han için devrededir mutlaka. Hani biz ne kadar da Pakistan, Türkiye bir ve beraberiz desek de Pakistan'ın iç işlerinde karışmıyoruz. Ama yol gösterici yönde tabii ki tavsiyelerimiz vardır. Her devletin birbirine tavsiyeleri bu şekilde olur. İmran Han'ın da artık kapalı kapılar ardında ne tür durumlar varsa iddia o ki Amerika, Amerika İmran Han'ı istemiyordu. İsrail, Ziyonlar İmran Han'ı istemiyordu ve bu eksende İmran Han bir şekilde devrildi ve yerine Şahbaz Şerif seçildi. Yani biz bakın onunla da aramız iyi. Bir sıkıntımız yok. Pakistan'ın kendi iç siyasetinde büyük sıkıntılar var. Amerikancı, Çinci, İmran Han'ı Çinci olarak Çin tarafını destekleyen bir başbakan olarak addeden Amerikan tarafı, hükümet işte ordu eliyle maalesef Türkiye'nin eski yıllarını andıran bir duruma benzer bir durumda süreçte başbakanlıktan gitti. Şimdi hapiste, zor durumda. Kazakistan, Ermenistan, Haçaturyan ve Kazakistan Başkanı Tokayev Kazakistan'da bir araya geldiler. Kazakistan'da bir araya gelen iki cumhurbaşkanı önemli konular görüşüldü. Tabii Kazakistan, Azerbaycan'ın konusunu, gündemini her daim en üst perdede tutuyor. Kazakistan ve Ermenistan arasında görüşmeler devam ediyor. Kazakistan, Ermenistan, Türkmenistan, Ermenistan, Kırgızistan, Ermenistan var. Hani hemen sinirlenmek yok. Hemen sen ne yapıyorsun Kazakistan, sen Azerbaycan'ı satıyor musun demek yok. Bakın, Uluslararası siyasette, ikili ilişkilerde bu gibi durumlar her daim olur. Azerbaycan diğer devletlerle, Türkiye diğer devletlerle bu ve benzer durumlar her daim olacaktır. Onun için sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Her şey Türk devlet aklının kontrolünde. Azerbaycan ile Ermenistan ne kadar da kavgalı savaş durumunda olsalar da diğer Türk devletleri Ermenistan'la ilişkilerini sürdürüyorlar. Çünkü Kolektif Güvenlik İşbirliği denen bir örgüt var Rusya'nın kurduğu ve bunda hepsi üyeler. Diğer taraftan Sovyet Rusyası'nın, Rusya Federasyonu'nun baskısıyla bu tabii ilişkiler devam ediyor. Kardeşliğimize zarar verecek yönde adımlar yok. Bunun altını çizelim. Ermenistan, Haçaturyan, Ula Haça ve Tokayev İkili işbirliği antlaşmaları yapıldı, imzalar atıldı ama önemli nokta Zengezur koridoru. Önemli nokta Azerbaycan'ın menfaatleri ve çıkarları. Önemli nokta Türk dünyasının menfaatleri ve çıkarları. Bu eksende de görüşmelerin olduğu söyleniyor. Kazakistan basını bunu yazdı. Ne diyelim? Hayırlı olsun. Her daim dediğimiz gibi Ermenistan Türk devletlerinin etrafında kalmalı. Bakın ne kadar da Azerbaycan'la savaşta olsalar da, ne kadar da Türkiye ile tamamen zıt olsalar da biz Ermenistan'ı yakın yerimizde tutmalıyız ki Türk Devletleri Teşkilatı'nın yakın yerinde olmalı ki ne Fransa'ya, ne Amerika'ya, ne İngiltere'ye, ne Çin'e, ne Hindistan'a, ne Rusya'ya onların yamacında olmasın. Bize yakın olsun, bizim kontrolümüzde olsun. Ticaret, eğitim, sağlık her alanda bu şekilde Kafkasya'da barış ve huzur çok daha rahat gelir ve Türk dünyası Zengezur koridoru Adriyatik'ten Çin Seddi'ne evelallah. Gelecektir inşallah. Tokayev, Haçaturyan'a, Haça çabuk olun da misali. Haydi bakalım. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Amerika'daydı. Birleşmiş Milletler üçlü zirve vardı. Kıbrıs Rum tarafı, Kıbrıs Türk tarafı ve Birleşmiş Milletler üçlü New York'ta gayri resmi yemek zirvesi vardı. Resmi değil, gayri resmi. Hani Kıbrıs konusunda atılacak olan adımlar, Kıbrıs konusunda federasyon görüşmelerine devam mı yoksa iki ayrı devlet görüşmeleri çerçevesinde adımlar mı gelecek? Bunun zeminini yokladı Birleşmiş Milletler Guterres. Peki ne oldu? Sayın Ersin Tatar bugün yurda döndü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne döndü. Sıcağı sıcağına açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklama: biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye kararımız nettir. Artık federasyon federasyon görüşmesi yoktur. Bitti. Öldü. Gömdük. Raf maf yok. Rafa kaldırılmadı. Peki ne var? İki devletli çözüm. Bir tarafta Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, diğer tarafta Kıbrıs Rum Cumhuriyeti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yakın bir zamanda Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne doğru dönüşüm başlayacaktır. Kıbrıs'ta karar alınır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu süreç işlenecektir. Bunun net bir kararı verildi. Ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres yaptığı açıklamada Kıbrıs'ta maalesef zemin barış görüşmelerine hazır değil, zemin federasyon görüşmelerine hazır değil açıklaması. Ersin Tatar Reis topunun ayarını verdi, geldi. Türk bayrağı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı. Şimdi aslında baktığım zaman burada bir parantez açayım. Sevgili dostlar, Kıbrıs'ta iki resmi bayrak var. İlk bayrağımız, Kıbrıs Türklerinin ilk bayrağı, Türk bayrağı. Bu ezelden beri bu bayrak kullanılır. Ve bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildikten sonraki bayrağımız, işte görüyorsunuz, iki kırmızı çizgi, ortasında kırmızı ay yıldız, beyaz zemin üzerinde. Hani bu rivayet edilir ki İsrail'in arzu mevut hayallerine Kıbrıs'tan verilen bir cevaptır. Cennet Mekan Erbakan'ın o zamanki şartlarda, o zamanki durumlarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulurken ve bayrak tasarımı çizilirken verilen mesaj buydu. İsrail'in bayrağı nedir? İki tane mavi çizgi, ortada Davut yıldızı. Aslında baktığım zaman o yıldız ta eskiden beri biz Türkler tarafından da kullanılıyordu. Altı köşeli yıldız, sekiz köşeli yıldız bizde de kullanılıyordu. Yani İsrail'in değil. Neyse geçtik onu. İsrail ne diyordu o iki mavi çizgiyle beraber? Fırat'tan Nil Nehri arasında Arzu Mevut Büyük İsrail'i kuracağız ama bu bayrak hançer gibi onların bağrına saplandı. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türk, buralar Türk Gölü, Kıbrıs Türktür, Türk kalacak ve senin Arzu Mevut hayallerin Fırat'tan Nil'e biz varık, her taraf ay yıldız Türk bayrağıdır, Türktür mesajı verildi. Parantezi kapattık. Kıbrıs'ın iki resmi bayrağı, Rum tarafında da iki tane bayrak var. Hem bin dokuz yüz altmışta işte çizilen Kıbrıs Cumhuriyeti bayrağı, diğer taraftan Yunan bayrağı. Onlar da iki bayrak kullanıyorlar. Bu şekilde Birleşmiş Milletler Kıbrıs Barış Görüşmeleri üçlü gayri resmi yemeğinde Türk mührü, iki devletli çözüm mührü masaya yatırıldı. Rum tarafı ağlaya ağlaya geri döndü. Daha çok dönecekler. Hakan Fidan Yunanistan'ın yolunda. Yunan manşeti görüyorsunuz. Yunan gazeteleri Hakan Fidan'ı işlemeye başladı. sekiz Kasım'da Yunanistan'da Dışişleri Bakanları Zirvesi yapılacak. Yunan Dışişleri Bakanı Gerapetritis. Geralar gelesice. Hakan Fidan'la görüşme yapacak. Yunan tarafı hala adaların on iki deniz mili hakkımız vardır. Sözde Yunan adaları ama onlar Türk adaları. Türk tarafı baskı, her türlü baskı, adaları silahsızlandıracaksınız. on iki adaları silahsızlandıracaksınız baskısıyla beraber Hakan Fidan Yunanistan'a geliyor, Atina'ya geliyor.
Aman ha, Türklerin karşısında gevşek durmayalım, sıkı duralım. İpi sıkı tutalım diyor Yunan tarafı, zirtakiler. Uy, <laughs> eteğine yandıklarım. Durun bakalım. İstediğiniz kadar durun. Bunlar bizi böyle açık gevşek görünce, açık gevşekimsi görünce hemen bitleri kanlanıyor. Sizin bitinizi çıt çıt patlatıverecek. Hakan Fidan'ın Kasım ayındaki Atina ziyareti ve ardından Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Yunanistan'dan ziyaret, Mitsotakis Türkiye'ye geleceği söyleniyor. Tüm bu zemin çalışmaları Ege Denizi, Adalar Denizi esas adı, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de barış masasının oluşturulması, Yunan tezinin, lan tezin mezini kabul etmiyoruz. Biz M E B'imizi, Mavi Vatanımızı, Türkiye-Libya M E B Antlaşmamızı, Kıbrıs'ın haklarını hepsini gündeme getiriyor ve sonuna kadar savunacağız. Mavi Vatan bizimdir. Sadece Mavi Vatan değil, Gök Vatan da bizimdir. Yunan, çok heyecanlanma, avcunu açık tut. Yalayıcısın. Hakan Fidan Atina'ya gidiyor. Kopmalık bir haber. <laughs> Totoşlara dikkat. Nereye bakıyorlar? Ula bir şeyler yanmış. <laughs> The Guardian. İngiliz gazetesi, İngiliz basını Almanya'yı adeta yerin dibine sokup sokup çıkarıyor. Dalga geçiyor. The Guardian haberinde işlenen. Almanya'da büyük bir itfaiye merkezi yapıldı. Hmm. Ve o itfaiye merkezi büyük paralar harcanarak, on on beş milyon euro harcanarak yapılıyor. Ve ardından daha çiçeği burnunda taptaze itfaiye merkezi cayır cayır yanıyor. Ne yanıyor, ne yanıyor? <laughs> İtfaiye merkezi. Bunlar da Alman itfaiyeciler. Ulan nasıl olur? Biz bunu nasıl beceremedik, nasıl yaktık diye tellere tutulmuşlar. İtfaiye merkezine bakıyorlar. Aho. Lan bunların daha kendilerine hayır yok. Neyi söndürecekler? Peki niye yanmış? The Guardian haberinde şöyle söylüyor. Almanlar o kadar milyon milyon euro para attılar, para harcadılar, itfaiye merkezini yaptılar ama bir şey unutmuşlar. Küçük bir şey. Yangın alarmı takmayı unutmuşlar. <laughs> Tabii ya. La bu nasıl iştir? İtfaiye merkezleri yirmi dört saat çalışmıyor mu? Orada nöbetçi itfaiyeciler olmuyor mu? Yangın alarmı tamam unutuldu, olması gerekiyordu ama yangın alarmına ne gerek var? Zaten yirmi dört saat sen oradasın. Beceremediler. Almanlar cayır cayır yanıyor. Bir ayı az çekelerdi, zıvarıp uyumayalardı. Almanlar yandı, İngilizler dalga geçiyor. Almanya demişken orayla devam edelim. Almanya Yunanistan'ı sırtını sıvazlamaya devam ediyor. Türkiye'ye karşı ise adımlarına devam ediyor. Almanya Türkiye'ye zar zor da olsa Eurofighter savaş jetlerini satma noktasında pencereyi araladı.
Geçtiğimiz günleri sizlere anlatmıştım. Şimdi onun akabinde yaşanan süreçler. Atina'dan Berlin'e telefonlar. Ne yapıyorsunuz siz? Eurofighter'ları Türklere vereceksiniz. Türkler bizi bu kadar bu kadar tıpalarla <laughs> tıpalayacak. Nasıl olur bu iş? Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz Türkiye'ye gelecek. Sayın Erdoğan'la zirve yapacak. Türkiye'ye gelmeden önce Almanya'dan Türkiye'ye istekler, liste dizildi. Tamam Türkiye, biz size Eurofighter savaş jetlerini vereceğiz. Diğer silah sistemlerini vereceğiz. Ama bir şartımız var. Verdiğimiz Eurofighter savaş jetlerini Yunan hava sahasında uçurmayın. Yunan'ı, Zirtakileri korkutmayın. Ve bunu yazılı kağıtta istiyorlar. Başka emriniz? Hans, Helga, başka emriniz var mı? Bari Eurofighter savaş jetlerinin kontağını size vererek istediğiniz zaman anahtar bize verirsiniz, çalıştırırız, ondan sonra geri alırsınız. Ha? Üt! O tarafa gidin. Zındıklar sizi. Ne antlaşması la? Ne kağıdı la? Alın o kağıdınızı, alın o Eurofighter'larınızı, dürün bükün bir tarafınıza ittiriverin, kalktırıverin. Eğer ki verecekseniz istediğimiz yerde, istediğimiz şekilde o savaş jetlerini, savaş uçaklarını, tankları, topları, tüfekleri, füzeleri kullanırız. Size de aman Suriye'de kullanmayız, Irak'ta kullanmayız, Ege'de kullanmayız demeyiz. Siz kim oluyorsunuz? İşte onun için Türk teknolojisi, onun için tam bağımsız Türk teknolojisi, onun için tam bağımsız Türkiye için yerli ve milli teknoloji, yerli ve milli çözümler olmazsa olmaz. Sen <laughs> palikaryaların baş palikaryası, aha, Türkler bu kadar bize çakacak. Hans abi. O laf da sırıtıyor. Sırıtabilirsin. Biz mi çakacağız diyor reis. Vallahi zaten kaşınıyorsunuz. Bir şekilde çakıvereceğiz. Ve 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 Türk teknolojileri demişken Türk teknolojilerinde tarihi bir adım, Türk denizlerini koruma adına, mavi vatanı koruma adına tarihi bir gelişme. Malaman, Türk deniz dibi mayın. Geliştirdiğimiz mayının ilk test görüntüleri sevgili dostlar. Bu mayın denizin altına yerleştiriliyor ve ardından buf, ilgili gemi geldiği zaman onu önce bir dalgayla, alttan gelen basınçtan havaya kaldırıyor. Ardından kocaman bir delik açarak denizin dibine ittiriveriyor, kaktırıveriyor, daldırıveriyor, çaktırıveriyor. Malaman deniz mayını çok özel şekilde geliştirilen ve uzunca yıllar araştırmanın ardından ortaya çıkan çok devasa taktiksel bir ürün. Bakın, Malaman deniz dip mayını uçaktan atılan versiyon. Bunun İHA'lardan SİHA'lardan atılan versiyonu da yapılacak. Sadece uçaktan atılma değil. Malaman resmini gösterelim. Şöyle bir şey, alacalı bolacalı, böyle girintili çıkıntılı, alt tarafı düz ve boyu yaklaşık olarak iki metre yüz seksen santim boyunda. Ağırlığı altı yüz kilo, yarım tondan fazla. yüz metre derinliğe kadar bırakılabiliyor. Denizin dibinde vaktini ve saatini bekliyor. Hani bir nevi bizim bir vatozumuz vardı ya, bir nevi vatoz diyelim. Bunu uçaktan atıyorsun, İHA'lardan, SİHA'lardan atıyorsun, helikopterden atıyorsun. İlgili yerlerde beklemeye başlıyor. Ve ne oluyor? Tamamen yapay zekalı, tamamen akıllı. Hani üzerinden geçen gemi dost gemisi mi, düşman gemisi mi ayırt edebiliyor. Şimdi karaya mayını koyarsın. Mayını karaya koyduğun zaman dost unsurlar elindeki ilgili haritayla o mayına basmadan geçer. Ama düşman unsurları mayının nerede olduğunu bilmez karada. Adım attım mı güm, adım attım mı bum, adım attım mı cum gidiverir. Malaman karadaki mayınlar gibi değil. Akıllı, yapay zekalı. Sessizce bekliyor. Günlerce, haftalarca, aylarca bekliyor. Vaktini ve saatini bekliyor. Üzerinden bizim Türk savaş gemileri geçiyor, bir şey yapmaz. Ama arkadan bir tane Zirtaki savaş gemisi geldi. Bir savaş ortamındayız, bir savaş durumundayız, operasyonel durumdayız. Zirtaki savaş gemisi geldiğinde çalışmaya başlıyor, kendisini aktive ediyor ve bum! Elhamdülillah. Ve ayrıca Malaman dip deniz mayınında şöyle bir özelliği daha var. Bir tane savaş gemisi geldi. Belki bu tek bir gemi değildir. Tek bir denizaltı değildir. Belki bu bir filodur. Savaş gemisi filosu. üç tane, beş tane, on tane, on beş tane. Ve içinden hangisinin patlatılacağını yapay zekayla karar verebiliyor. Geminin durumu, büyüklüğü, küçüklüğü, önemine göre birinci gemi üzerinden geçer. Düşman gemisi patlamaz. İkinci gemi geçer, patlamaz. Üçüncü gemi geçer, geçerken ha der bu gemi büyük, bu gemi şu, bu gemi bu ve bum! İçlerindeki üçüncü gemiyi imha ediyor. Diğerleri değil. Misal yakıt gemisidir. Önde giden savaş gemileri, arkada gelen savaş gemileri, ortadaki yakıt gemisidir. Yakıt gemisini patlatarak çok daha fazla bir zarar verebiliyor. Veya bir düşünün. Uçak gemisi filosu. Johnny'ler. Beygirsiz Makaron. Zaten onların bir tane uçak gemisi var. Charles de Gaulle. Charles de Gaulle'e bir vuracak. Türk'ün golünü atmış olacak. İkide bir canı sıkılan Fransız uçak gemisi Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e geliyor. Amerikan uçak gemileri zaten Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e doldu, doluşturuldu.
Mavi vatanı korumaya alma adına olmazsa olmaz bir unsurumuz artık hazır. Elhamdülillah diyoruz. Daha birçok özelliği var. Bunlar sadece basına yansıyan özellikler. Ben sizler için burada anlatmaya ve aktarmaya çalıştım. Ne diyoruz? Birileri ilerliyor, birileri kendisini geliştiriyor olabilir. Biz de ilerliyoruz, biz de kendimizi geliştiriyoruz. O büyük vakte hazırlanıyoruz. Ne Ukrayna, ne Rusya, ne Çin, ne Tayvan, ne İsrail, o şu bu. Biz kendimiz ayağa bir kalktık. Kılıncımız zaten kınından çıkmış vaziyette. Gövde üzerinde baş kalmayacak. Türkiye kafa tutanın sonu cehenneme zümeradır. Bizimle beraber olanlar rahat ve huzur içinde olur. Bizi karşısına alanlar kaçın! Türkler geliyor. Allah Allah nidalarıyla topunun ciğerinden girip dalağından böbreğinden çıkacağız evelallah. Gündüz kuşağı bu kadar sevgili dostlar. Gece haberlerinde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Malaman. Malaman neydi? Onu da söyleyeyim sizlere sevgili dostlar. Malaman Gölcük depreminde hayatını kaybeden mayın tarama, arama, tarama ve mayın yerleştirme filosunun komutanıydı. Ruhu şad olsun. Önden gidenlerin ruhları şad olsun. Onun ismine atfen Selçuk Malaman'dı. Yanlış olmasın. Soyadı Malaman. O isim dip mayınımıza verilen isim oldu. Ruhları şad olsun.